Evet, soru 30. Sinüs 80 A ise 80'in tümleyeni 10 derece olduğu için kosinüs 10 derece A'ya eşit olur. Şimdi kosinüs 70'i şöyle yazalım. Kosinüs 2 çarpı 35 derece bölü sinüs 55 de kosinüs 35 dereceye eşit. Kosinüs 55 de 55'in tümleyeni 35 olduğu için sinüs 35'e eşit. Şimdi iki kat açı formülünden kosinüs 2 çarpı 35 yerine kos kare 35 derece eksi sin kare 35 derece yazabilirim. Bölü kos 35 eksi sin 35. Aşağıya aynen yazdım. Kare farkından bu kos 35 eksi sin 35 çarpı kos 35 artı sin 35 derece olur. Bölü aşağıya aynen yazıyorum. Kos 35 eksi sinüs 35. Şunla şu aynı sadeleşti. 1, 1. Cevap kosinüs 35 derece artı sinüs 35 derece bulunur. Ne alaka dediğinizi duyar gibi oldum. Şimdi burada şunu yapacağınız gençler. Kosinüs 35 artı sinüs 35'in karesini yazacağım, alacağım. Karesini alırsak kosinüs 35 derece artı sinüs 35 derecenin karesini bir alalım. Parantez karesi. Birincinin karesi, ikincinin karesi. Kos kare 35 derece artı 2 çarpı kos 35 çarpı sin 35. Birinci ile ikincinin çarpımının iki katı artı sinüs kare 35 derece. Kos kare 35 ile sin kare 35'in toplamı 1. Bu kısımda iki kat açı formülünden sinüs 70 dereceye eşit. Sinüs 70 derece artı sinüs 70 derece. 1 artı sinüs 70 derece. Sinüs 70 derecede kosinüs 20 dereceye eşit. Ben neyi biliyorum? Kosinüs 10 dereceyi biliyorum. O zaman ne yapacağım? Kosinüs 20'yi kosinüs 10 türünden yazacağım. 1 artı o da 2 kos kare 10 derece eksi 1. Artı 1 eksi 1 gider. Yani 2 a kare bulunur. Neyi buldum ben 2a kare diye? Aradığımız ifadenin cos 35 artı sin 35'in karesini buldum 2a kare diye. O zaman cevap karekökü 2a kare. Evet. Kare ve düzgün altıgen verilmiş. Soru 34. Karenin iç açılar 90 derece. Bütün kenarları eşit. Düzgün altıgenin de bütün kenarları eşit. O zaman burayla buraya eşit oldu. AB ile BL kenarları eşit. İkizkenar üçgeni ALB üçgeni. Burada 120 dereceydi düzgün altıgenin iç açısı. 120'den 90 çıkar 30 derece. 30, 75, 75. İkizkenar üçgenin taban açıları 75, 75. Burası 75, burası 90. Buradaki açıda 15 derece bulunur. Burası da 15'in bütünleyeni 165 derece eğim açısı. Eğimini soruyor bu doğrunun. Eğim açısının tanjantına eşit. Eğim M eşittir tanjant 165 derece. O da eksi tanjant 15 derece. Tanjant 15 2 eksi kök 3. Cevap kök 3 eksi 2. Eksi ile çarpacağız. Evet, soru 31. Bu üçgeni ABC üçgenini sağ tarafa, FD üçgeni de sol tarafa yaklaştırırsan altışar birim ara kesitte oluşan üçgensel bölgenin geniş açısı alfa olur demiş. Yani şöyle bir üçgen olacak. Şimdi şu açıya x diyelim. Şu açıya y diyelim. Şöyle bir üçgen oluşacak. Geniş açılı bu açı y, bu açı x, bu açıda geniş açı alfa olacak şekilde böyle bir üçgen elde edilir. Bu üçgende alfa açısının tanjantını soruyor. Tanjant alfa. Burada alfa açısıyla x ve y dediğim açılar üçünün toplamı 180 derece. Üçgen iç açılar toplamı 180 derece olduğu için. Şimdi tanjant x artı y'yi bulursam alfa da onun eksilisi olur. Geniş açı olduğu için alfa tanjantı eksidir. X artı y de bunun bütünleyeni olduğu için x artı y de dar açıdır. Dolayısıyla x artı y'nin tanjantı da artıdır. Şimdi tanjant x ABC üçgeninden 8 bölü 10 yani 4 bölü 5. Tanjant y de FD üçgeninde 2 bölü 6'dan 1 bölü 3.
Tanjant x artı y'nin formülü şu. Bunu ezberleyin gençler. Tanjant x artı tanjant y bölü 1 eksi tanjant x çarpı tanjant y. Buradan bu 4 bölü 5'i 1 bölü 3'ü tanjant x ve tanjant y değerlerinin yerlerine yazarsan, işlemini yaparsan 17 bölü 11 bulursun. Eksilisi cevabımız. Evet, yine çizim sorusu. Çizelim şeklimizi. Şu y ekseni, şu x ekseni, şurası eksi 1 olsun, şurası orijin, şurası da 7 olsun. A noktası, B noktası, şurası da C noktası olsun. Şu x eksenine paralel doğruyu çizelim. C'den geçiyor bu doğru. C burası 7. Doğrumuz x eksenine paralel olduğu için y eşittir 7 doğrusu adı. Şimdi parabolümüzü şöyle çiziyoruz o zaman. Parabolümüz bu. Tepe noktası da burası E. Tepe noktası T, pardon. Tepe noktamız da T. Şimdi E noktası da A ile B arasında diyor. Şöyle A ile B arasında herhangi bir nokta fark etmez. O da E noktası çizeceğim. D noktasının ordinatı 7 diyor. Bu arada D noktası da burada. C ve D parabolle doğrunun kesiştiği noktalar C ve D. Y eşittir 7 doğrusunun kesiştiği noktalar C ve D. C aynı zamanda y ekseni üzerinde bir nokta. Şimdi C'nin koordinatları 0'a 7. Kökler eksi 1 ile 7. Parabolün kökleri. Parabolün denklemini yazalım. Bu arada tepe noktası 7 ile eksi 1'in tam ortası olacak. Burası 3. Simetri ekseni olduğu için tepe noktası 3'ten geçen x eşittir 3 doğrusu. Simetri ekseni bu parabolün. Dolayısıyla burası 3. Burası da 3. Şimdi bize T, C, T şöyle çizeyim. C, T, D, E'yi de şurada alalım. Nerede alırsan al fark etmez, değişmez. Paralel olduğu için y eşittir 7 doğrusuyla x ekseni. E'yi nereden alırsan al. Ben buradan aldım. Şu CTDE dörtgeninin köşegenleri biri bu, biri bu. Dik kesiyor. Bir köşegeni 3 bura, 3 de bura. Simetri ekseni olduğu için bu. 3, 3, 6. Şimdi K'sını bulacağım tepe noktasının. R'si 3 tepe noktasının. K kaç? K'yı nereden bulacağım? Şuradan denklemini yazalım hemen parabolün. Parabolün denklemini şuraya yazalım. Y Y eşittir A çarpı A'yı bulacağım şimdi. X artı 1 çarpı x eksi 7. 7'de ve eksi 1'de kestiği için x eksenini denklemi böyle yazılır. A'yı da nereden bulursun? Şu C noktasının koordinatları 0'a, x yerine 0 yazıyorsun. Y yerine 7 yazıyorsun. A buradan eksi 1 bulunuyor. Dolayısıyla eksi x artı 1 çarpı x eksi 7 denklemimiz bu. X yerine 3 yazarsan 4 kere 4 16 eksi 16 eksi ile çarp artı 16 bulunur. 16 çarpı 6. Köşegenler 16 ve 6 bölü 2. Dörtgenimizin alanı bu. 48 yapar o da. Soru 36. AB çaplı daire. Şunları çizdim hemen. Bakın şurası merkez. Yarıçap çap 16, yarıçap 8. Burası 8. Burası 8. Bunları çizdim sizin için. 8 kök 2 CD kirişi. Bu merkezden bu kirişe çekilen bu dikme 2'ye böler CD kirişini. 4 kök 2. 4 kök 2. Şimdi burası 8. Hipotenüs 8. Dik kenarda 4 kök 2 ise bu 45 45 90 üçgen olur. Burası da 4 kök 2 olur. 4 kök 2, 4 kök 2, 8. 1 kat, 1 kat, kök 2 kat. 45 45 90 üçgen. Dolayısıyla bu açı 45 derece o zaman. Bu açı da 45 derece. Boyalı alan ABCD bölgesinin alanı, bu boyalı alan o zaman 45 derece bu dilim. 45 derece de bu dilim. Toplam 90 derecelik daire dilimi yarıçapı 8 olan artı MCD üçgenin alanı. Alan MCD üçgeni, hemen şuraya yazalım. MCD üçgeninin alanı taban 8 kök 2, yükseklik 4 kök 2, taban çarpı yükseklik bölü 2'den 8 kere 4 32 bulunur. 90 derecelik daire diliminin alanı da şuraya yazıyorum. Pi çarpı yarıçap 8'in karesi bölü 4. Çeyrek daire dilimi oluyor yani. 8'in 1 ile bu 4 sadeleşir. 8'i 4'e bölü 2, 2 kere 8 16 pi yapar. 16 pi artı 32 cevap. Ceyhan. Evet, soru 37. AB 12 birim diyor. Çap 12 ise yarıçap 6 olur. Yarıçap 6. Şuraya yarıçapı yazalım.
O zaman burası 3, burası da 3. Şimdi OC 3, CBD 3. Burada şu S2'nin aynısını çizelim. Burası S2, burası da S2. Burası da 3, burası da 3. Burada 3, 3 kök 3, yarıçap 6, 30, 60, 90 üçgeni var. S2'nin alanını yazalım. 60 derecelik daire diliminin alanından yarıçap 6, 6'nın karesi çarpı 60 derece bölü 360 derece. Bu yazdığım 60 derecelik daire diliminin alanı. 30, 60, 90 üçgenin alanı çıkaracağım. 3 çarpı 3 kök 3 bölü 2. Bu da 30, 60, 90 üçgenin alanı. S2 alanı bu. S2'yi yazalım hemen. Şunları sadeleştir. 1, 6. Bu 6'nın biriyle bu 6 sadeleşir. 6 pi eksi 9 kök 3 bölü 2. Bu S2'nin alanı. İki tane S2 var burada. S1'i bulmak için ne yapacağım? Yarım dairenin alanından yarım dairenin alanı 6'nın karesi 36 pi'den 36 pi'yi 2'ye böleceğim. 18 pi. Yarım dairenin alanı da bu. S1 alanını yazıyorum o zaman. 18 pi'den bu 2 S2'yi çıkaracağım. Bunun iki katı 6 pi'nin iki katı 12 pi. Eksi 9 kök 3 bölü 2'nin iki katı eksi 9 kök 3. Bunu çıkaracağım. 18 pi'den 12 pi çıkar. 6 pi kalır. Eksi ile eksinin çarpımı da artı olur. Artı 9 kök 3. Bu da S1 alanı. S1 6 pi artı 9 kök 3. S2 6 pi eksi 9 kök 3 bölü 2. Bundan S2'yi çıkartacak olursam 6 pi'ler gider. 9 kök 3'ten de eksi 9 kök 3 bölü 2 çıkartırsam işlemi şurada yapayım. 9 kök 3 eksi eksi 9 kök 3 bölü 2. Bu eksiyle bu eksinin çarpımı artı olacağından cevap 27 kök 3 bölü. Evet, çizim sorusu. Önce çizin diyor. Şekli, sonra soruyu çözün diyor. O sorulardan. Şimdi şöyle çizelim. Yamuk. Böyle bir yamuk. A, B, C, D. Köşeleri böyle çizdim. AB 17, CD 7, AD 6, BC 8 yamuğumuz bu. Tanjant BCD. Şu açı BCD açısı. Bu açının tanjant değeri hangisidir? Soru bu. Şimdi şöyle paralel kenar yapalım bir.
Buna paralel çektim. 8, bu da 8. Buraya 7. Burada 7. O zaman şura 90 derece olur. Neden? 17'den 7 çıkar. 10 kalır buraya. 6, 8, 10 üçgeni. Burası 90 derece olur. İşte bu açıyla bu açı paralel kenar çizmiştim. Eş. Karşılıklı açılar paralel kenarda eş. Dolayısıyla bu açının tanjantını soruyor bize. Yanındaki bütünleyeninin tanjantının eksilisine eşit. Bütünleyeninin tanjantı da karşı bölü komşu. 6 bölü 8. Bunun tanjantı da alfa dersek bu açıya tanjant alfa eksi 6 bölü 8. O da sadeleştir 3'e 4 eksi 3 bölü 4. Soru 40. Çemberin analitiği. Mavi renkli çemberin denklemi bu. Merkez 4'e 4 ve yarıçapı da 4. Şimdi R demeyelim. Bunun yarıçapına büyük R diyelim 4. Çünkü şu kırmızının yarıçapı R. Kırmızının yarıçapı işte burası R. Kırmızının yarıçapı. Şimdi şu merkezle mavinin merkezi ile şu nokta teğet. Eksenlere teğet. Burası 4. Burası da 4. Bu eksene de teğet. Burası da 4. Burası da 4. Bu bir kare oldu. Şu da karenin köşegeni. 4 kök 2. Şimdi şu 90 derece burası. O, M, B üçgenini çizelim. Şöyle. OB de kırmızı çemberin yarıçapı R. O, B, M üçgeni dik üçgen. Dik kenarın biri 4 yarıçap. Mavinin yarıçapı. MO orijine uzaklığı da M noktasının 4 kök 2. 45 45 90 üçgeninden Pisagor R kare eşittir 4 kök 2'nin karesi artı 4'ün karesi. Cevap R eşittir 4 kök 3 bulunur. Soru 38 gene yan dönmüş kare sorusu. Yan dönmüş kare gördünüz mü? Hemen şöyle çizeyim gene sizin için. Şu dik üçgenleri çiziyorsun. Bu dik üçgenlerin dördü de eş. Bu, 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 bu dik üçgen, 4 dik üçgende eş. Şimdi OA 1 diyelim. OA'ya 1 dedim. Hiçbir uzunluk yok. İstediğin değerleri yazabilirsin. CB'ye de 2 birim diyelim. O zaman kare olduğu için burada 2, burada 2, burada 2. Karenin bütün kenarları eşit. Dik kenar 1, hipotenüs 2. Bu dik üçgenler de eş dik üçgenler 4 tane. 30, 60, 90 üçgeni. 1, 2, kök 3. 1, kök 3, 2. 1, kök 3, 2. Hepsi aynı bu dik üçgenlerin. 1, kök 3, 2. Dolayısıyla C'nin koordinatları kök 3'e Kök 3 artı 1. C noktasının koordinatlarını şuraya yazıyorum. Kök 3 apsisi, kök 3 artı 1 ordinatı. OC doğrusu diyor. Orijinden geçen doğrunun eğimi direkt doğru üzerindeki herhangi bir noktanın ordinatının apsisine bölümüdür. Kök 3 artı 1'in kök 3'e bölümü. Cevap. Soru 39. Y eşittir x doğrusuna göre şu B noktası ve A noktası verilmiş. AC artı BC toplamını minimum yapan C noktasının koordinatları toplamı nedir? C noktasını y eşittir x doğrusu üzerinde alacağız. Şöyle bir nokta olacak C noktası. Şimdi burada B noktasının bu doğruya uzaklığını, y eşittir x doğrusuna uzaklığını bir bulalım. 4'e 3 noktanın koordinatları. Doğrumuzun denklemi de x eksi y eşittir 0. Noktanın doğruya uzaklık formülü. Yazıyorum şuraya. Mutlak değer içinde doğru denklemde x yerine y yerine noktanın koordinatlarını yazıyorsun. X yerine 4, y yerine 3. 4 eksi 3 bölü x'in y'nin katsayılarının karelerinin karekökü. Toplamının karekökü. 1'in karesi artı eksi 1'in karesinin karekökü. Yani 1 bölü kök 2 birim. B noktasının uzaklığı 1 bölü kök 2. A noktasının bu y eşittir x doğrusuna uzaklığı da yine aynı formülü kullanırsan o da 1 bölü kök 2 olur. İkisinin de uzaklığı eşit. Bakın ikisinin de uzaklığı eşitse o zaman en kısa mesafe AC artı CB'nin en kısa olması isteniyor. Minimum olması isteniyor. Şöyle yapılıyordu, hatırlayın. Bunun simetriğini alıyoruz buraya. B üssü diyelim. B'nin simetriği B üssü. Şöyle dikdörtgen yapıyorsun. Bu dikdörtgende işte şöyle A ile B üssünü birleştiriyorsun. İşte şu C noktası en kısa mesafe oluyor. Minimum yapan değer C noktası burada oluyor. Ve bu orta nokta oluyor C. Şimdi B üssünün koordinatlarını yazalım. C orta nokta. B üssüyle A'nın tam ortasında. 4'e 3 y eşittir x doğrusuna göre simetriği olan nokta B üssü noktası 3'e 4 olur. Y eşittir x doğrusuna göre simetride apsis ve ordinat yer değiştiriyor, hatırlayın. 3'e 4 olur simetriği. 3'e 4 noktasıyla 2'ye 1 noktasının orta noktası oluyor C. Aradığımız C noktası işte bu. Orta nokta 3, 2 daha 5 yarısı 5 bölü 2. 1, 4 daha 5 yarısı 5 bölü 2. 5 bölü 2'ye 5 bölü 2 topla 5 yapar.